Yani ben arkadaşlar ne aldım? iPhone on beş. Şimdi Pro Max açıyorum.
Pro Max.
Kimin imiş o telefon?
Onu
Masanın üstünde yapsan iyi olur.
Kimin imiş o telefon?
Dur.
Aç onu.
Hı, açıyor şimdi.
Aa, çok güzel.
Kılıfı da şarjı bunun.
Kılıfı.
Şurada arkasında şeyi var. A- açıyoruz. A-
Ben göremiyorum onun açtığı telefonu.
Böyle göstereceğiz. Of. Bebeğim.
Ne bilirmiş bu bebeğin bebeği.
Orada bir şey yok bence.
Ha, arkasında şey var.
Yalan olma.
Yalan mı?
Hello.
Şarjı yok mu bu?
Var baba biraz.
Hello.
Hani?
Hello. Merhaba.
Şarjı artık iPhone değil.
Hello mother bitch.
Şarjı artık iPhone değil. Type iPhone değil yani şarjı.
Evet baba.